Tekrar merhaba güzel yavrum. Bugünkü hayat bilgisi dersimizde doğada hayat konusunda öğrendiğimiz bilgilerimizi pekiştireceğiz. Şimdi birinci etkinlikte e, bazı kelimeler verilmiş bize. Kelimelerin yanında numaralar var. E, diğer sütunda ise bu kelimelerin anlamlarıyla ilgili cümleler var. Uygun olanlarını, numaralarını yazacağız. Şimdi bakalım neler var. Tohum, beslenme, solunum, otçul, etçil, hepçil, yumurta, cansız. İfadeleri okuyalım, sırayla gidelim. Ot ile beslenen canlı. Hani ne demiştik? Bazı hayvanlar sadece ot ile beslenirler. Bazıları sadece et, bazıları hem et hem de ot yerler. Ot ile beslenenlere otobur ya da otçul deriz. O zaman bulalım buradan. Otçul dört numaraymış. Buraya dört yazıyoruz. Ürün almak için toprağa ekilen bitki tanesi. Ürün almak için toprağa ne ekeriz? Tohum ekeriz, değil mi? bir. Canlı için gerekli besinlerin tüketilmesi işi. Besin alıyorsak biz buna ne deriz? Beslenme. O zaman onun yanına iki yazacağız. Hem ot hem et ile beslenen canlılara ise hepçil diyoruz. altı numara. Tavuk, kuş gibi canlılardan elde edilen ve hem besin hem yavru olabilen ürün yumurtadır. yedi numara. Canlının yaşaması için gerekli havanın vücuda alınıp verilmesi, yani nefes alıp verme, yani solunum. üç numara. Hareket etmeyen, büyüyüp gelişmeyen. Hareket etmek, büyüyüp ve gelişmek canlıların özelliğidir. Büyüyüp gelişmeyen ve hareket etmeyen varlıklar cansız varlıklardır. Et ile beslenen canlı etçil diyoruz. Yani beş numara. Bu sayfa bitti. Diğer sayfaya geçelim. Diğer sayfa ise doğru yanlış yazacağız. Bitkilerin yaşaması ve gelişmesi için uygun sıcaklık, su ve hava gereklidir. Doğru. Balıklar yumurta ile çoğalır. Doğru. Balıkların havaya ihtiyacı yoktur. Yanlış çocuklarım. Bütün canlıların solunum yapmak için havaya ihtiyacı vardır.
Kuşlar yumurta ile çoğalır. Doğru. Ağaçlardan oluşan ormanlar yaban hayvanlarının evidir. Doğru. Buğday tohum ile çoğalır. Evet. Besinlerimizin önemli bir bölümünü hayvansal kaynaklardan karşılarız. Evet. Kurbağalar sulak alanlarda yaşar. Evet. Çünkü kurbağaların vücudu hep nemlidir biliyorsunuz. Bu nemi korumak için sulak alanlarda yaşamaları gerekir. Bütün canlılar beslenmek ve solunum yapmak zorundadır. Doğru. Suda bunu yanlış yazmışlar. Daha birleşik olacak. Suda yaşayan canlılar akciğerleriyle solunum yapar. Çocuklar bu yanlış. Suda yaşayan canlıların akciğerleri yoktur. Onların solungaçları vardır. Onlar suyun içindeki solungaçları sayesinde suyun içindeki havayı özel bir şekilde alırlar. Kurbağalar solunum yapmaz. Yanlış, çünkü bütün canlılar solunum yaparlar. Evet, bugünkü hayat bilgisi dersimiz bitti. Dinlediğin için çok ama çok teşekkür ederim.